Çanakkale, yokluklar içerisindeki Türk milletinin destanıdır. Çanakkale, yokluklar içerisinde bir vatan müdafasının, bir milletin nasıl şahlandığının eşsiz ispatıdır. Çanakkale, öfkenin yüze geldiği, yiğidin göze geldiği, yüreklerin köze geldiği ve Çanakkale Mehmetçiğinin önünde düşmanın dize geldiği, unutmamalıdır ki kökünden sulanmayan ağaç kurumaya mahkûmdur. İşte bu sebeple yediden yetmişe Türk milleti Çanakkale zaferini unutmamalıdır. Şu heda fışkıracak toprağı sıksam şu eda diyen İstiklal şairi Akif'in dediği hatırada tutulmalıdır. Sen şehit oğlusun, Yüzün yazıktır, yazıktır atanı, atanı. Ver, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada kütah.